Yeni gelen güncellemeyi de Nipo'yu ücretsiz bir şekilde alabiliyoruz. Gelin siz de alalım. Evet, şu ana basabiliriz. Bastım. Basıyorum. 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 Şu basılmasın abisi hatırlıyor musunuz? Dur, ba dur ba basıyorum. Aa, arkadaşlar aldık. Nipo karakteri şu an ücretsiz aldık. Dur açıklamasını okusaydık.
Dur.
Şimdi arkadaşlar karakterimize gidelim. Nasıl bir karaktermiş?
Nipo.
Dur sesini aç, sesini duysunlar. Biraz sesini duysunlar. Evet arkadaşlar, yeni karakterimiz Nipo böyleymiş. Şimdi üstte bir tane tıkla konuşsun bu.
If you read the player's handbook, this wouldn't have happened. Cheat mode enabled. Nat twenty-one.
Dur ustadaki yola da bakalım.
You should seriously read the rules sometime.
Ustadaki yola buradaymış. Ne yazıyor lan burada?
Yine beni.
Evet arkadaşlar, gelen Nipo karakterim böyleymiş.
Oha! Şaka kanka şaka.